İşte otel bu. Heh, bu bir hani mi kurtaracak baba bizi? <laughs> Haklısın tabii suç bizde. Öyle görkemli, ihtişamlı yaşattık ki size hayatı. Çıktığınız yeri beğenmiyorsunuz. Ne oluyor? Oğluma otelini göstermeye geldim. İyi tamam hadi gördünüz. Yolla. Sezon sonunda gelip yere hasılat alacaksın zaten. Ben bırakır mıyım lan sana buranın işletmesini? He? Sen ne anlarsın işletmeden? Ahıra çevirmişsin burayı. Bak buraya gelip benim huzurumu kaçırmak yok. İşim gücüm var benim. Tamam Ortaklık kağıt üstünde. E işte ben de iş konuşmaya geldim. Ya sen bizim payımızı al ya biz senin. Satmıyor mu deli? Ya. Satacaksın. Hem de eşek gibi satacaksın. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bura bizim. Sen ne yapıyorsun? Sizinle. Biz sizinle mi ortak olduk yani şimdi? Siz kiminle ortak oldunuz oğlum? Abi. Baba. Satmıyor Yıldız'a da söyledim. Ne söyledin lan sen Yıldız'a? Sen Yıldız'a ne söyleyebilirsin lan? Niye? Otelin sahibi değil mi? Sen kimsin? Bana bak. ...ben sana onunla konuşmayacaksın demedim mi? Ha? Karımın peşine dolaşmayı bırak. En azından başkalarının, sevgililerinin... ...kuyruğunda gezecek kadar haysiyetsiz değilim. Lan ne diyorsun sen lan? Baba dur! Gel lan! Ne, ne dur diyorsun dur lan? Dur, baba! Baba dur! Dur! Al git lan dur! Baba dur! Al! Al. Abi! Baba dur. Baba dur. Gel ne? lan. Gel lan. Çıkın buradan. Lan, lan, sana, Baba, köyeceksin. Ne diyorsun bu sana? Ne? Baba. Göreceksin. Gel lan çıkın artık. Göreceksin lan. Göreceksin. Yürü git lan kendi nahara geri dön. Hayvan. Sakin ol abi ya.